Alo.
Bacı ne diyorsun?
Bacı yağmurun altındayız, parktayız anne.
He, bacı sana ne diyeceğim hele dur. Buradaki arkadaşlara dedim ki ben evlensem dedim anneannem dedim benim bileziklerimi yapar. Onlar da dediler ki yok anneanne sana niye yapsın?
Yaparım anne kurban. Senin için canım feda feda.
Oy malın mülkü.
Evine bile yardım edeceğim, evine de yardım edeceğim anne.
Canım annem gene döktürmüş. Bak.
Bunu niye göstermiyorsun?
Zehra Gembir seninki. Ben bir de Neslihan 3. Maşallah subhanallah. Ne? Tamam bir de tavuk pişirmiş anne. Patlıcan tavuk pişirmiş.
Ya yemek değil mi?
Yok canım güzelmiş. Ellerine sağlık. Boynun boğazın bilezik dolu ama biz makarna yiyoruz. Annem kendine mal yapacak diye bize makarna yediriyor. Niye zaman biz köfte yiyeceğiz bu evde? Hı? Zannediyor musunuz ki bugün gelen bohça hediyesi bana kaldı? Ha, ah. Kadir'in malı deniz, yemeyen keriz. Kadir de makarna yesin. Önce çalışayım ben makarna yiyeyim. İyi gidi kızım.